Tamam oğlum, bitti artık vergi, ödedik hepsini.
Lan 700 dolar diyordun.
Ödedik işte oğlum, onu ödedik.
Oğlum 700 paramız yoktu ki.
Lan oğlum zaten onu ödediğimiz için 700 paramız kalmadı.
Gelirden mi ödedik? Lan hayır, onu demiyorum. Şimdi biz buradan çıkarken 80 dolarla çıktık.
Tamam.
Hiç yani kazancımızı ödedik.
Aynen, kazancımızı ödedik. 800 dolarımız vardı.
Öyle anlatsana salak.
Geri zekalı dedim ya sana ödüyorum diye 720 dolar olsun. Tamam öde dedim, ondan sonra ödedim.
Onu hatırlamıyorum ben, bitti bitmedi zannediyorum. Sen tuvalete gittiğinden yarım saattir battık battık diye konuşuyorum ben.
5 7 5 7.
Para yok para yok diye.
Şimdi sadece iki tane ödememiz gereken 180 196 dolarlık çalışan şey var.
Fatura var.
Ya faturayı başlar, faturayı öderiz.
Şimdi şunları öde. Şu 1 dolarlıkları öde. Gözümüze şey görünmesin. Tamam.
Şimdi bak.
Lay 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 lay.
Çok pahalı bulunan bir şey var mı? Yok. Okey. Zon zam vakti.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Bak kedi mamasından iyi kazanıyoruz. Kedi mamasından işçiye gidelim. Veriyorum.
Ne? Ne yapıyorsun? Verme bir şey, verme verme. Sakın verme verme verme.
Mamalara veriyorum.
Tam işe gideceğiz zaten de verme.
Ya mama dedim canned corn falan vermiyorum falan. Para ver, para gitmiyor ki bunu alınca.
Hayır, para gitmiyor da müşteriler şey yapıyor.
Ha istiyorlar ama.
Aynen. Bulamadık bulamadık yazırlıyorlar.
Doğru. Bulamadık, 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 bulamadık. Oo. Teyze bugün çok değişik olmuşsun yani. Düğüne mi gidiyorsun? Anlamadım. Bir durur musun lütfen?
Salak teyze yürüyor.
Dur lütfen ya.
Mal herif ya.
Yok hiçbir şey lütfen.
Ablacığım önümden geçme. Kafanı koparacağım şimdi.
Ya Allah!
Yapma. Yapma.
Lan biri sıçmış buraya.
Süpürgeyi al.
Ananı avradını sıçmış biri.
<laughs> Salak sıçmıştı. Elma çöpü atmışlar.
Elma çöpü değil kanka, bok da o bildiğin. Bakayım. Bu sıçmamış.
Kokladın mı kanki?
Kanka şu beyazlığı kokladım biliyor musun? Altına sıçmış mı diye.
Tövbe estağfurullah.
Beyaz giymiş ama belli olur aslında. Sıçmış mı? Sıçmış mı?
Geçme ananı. Geçme.
Lan müşteri geçiyor, ben mi geçiyorum sanki?
Sen geçiyorsun geri zekalı. Önümde nasıl geçtiğini görebiliyorum.
Merhabalar, tanışabilir miyiz? Estetik var sanırım burunda.
<laughs> Merhaba, müstakil misin?
Sağ ön çamurluk değişmiş. Sol arka kaput değiş. Kaput ne alaka? Tekerlek değişmiş.
Tekerlek değişse ne olur oğlum, salak mısın? Tekerleğin değişmesinde ne olur?
Sus. Ya bir sus be kardeşim ya.
Mal öyle ya.
Tamam abi ya.
Tekerlek değişmiş.
Senin videon anladık.
<laughs>
Tamam en şey sensin. Kanka bu çok yavaş ama ha. Ben buna biraz destek çıkayım.
Çık kanki.
Lan alma bir şey. 500 dolar harcadın hayvan.
Oğlum kedi mamalarından çok kazanıyor, sus. Ve kedi mamalarını bitiriyorlar. Çalışanımızın parasını bile ödeyemiyoruz. Kafayı yiyeceğim. Lan.
Ne oldu lan?
Koliyi koysana bir. Hayır. Hayır, Allah kahretmesin. Hayır.
Kanka burada köpek maması varmış zaten.
Elimizde varmış da ondan.
İki tane.
Kaç tane? 10 tane var elimizde ondan. İçecekler bitmiş. Kanka her şey bitiyor.
Ananı avradını iki tane aldık kanka.
Kanka ben alıyorum. Sen niye alıyorsun bir daha?
Neyse çok harcıyorlar. Çok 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 az kanka zaten burası. Koy koy koy. Sıkıntı yok. Lan daha ne aldı? 98. Lan Allah tamam.
Oğlum vergisini ödüyorsunuz çalışan. Yoksa istifa edecek. Çalışmayacak bir de.
Etsin kanka ya. <laughs> 98 dolar ne?
Etmesin kanka, sus.
Biz ne kazanıyoruz o 98 dolar? Bizim neyimize? Şu köpek mamasından alsanıza şunu iki tane. Allah Allah.
Zama devam abi. Zama devam.
Abla hadi hızlı hızlı hızlı. Zamla baba hepsini. Zamla zamla zamla. Şununla zamla. Buna zamlanıyor muydu bakayım? Yok zamlanmıyormuş. Al ağzına tüküreyim. E'ye bas. Ananı avradını.
Lan alma oğlum, koyma.
Taha boku yedik.
Tabletten indirim koyuyorsun salak.
5 yaptım yanlışlıkla. Geri nasıl alacağım bunu?
Ali tableti bıraksana kanki.
Kanka geri alamıyorum.
Tamam, tableti bıraksan boşver. Tablet bir boka yaramaz.
Tablet değil kanka bu sale şeyi. Bekle ben onu halledeceğim.
Kanka tabletten koymuşsun o sale şeyini.
Çıkartacağım.
Tablet değil diye bir şey yapma bir de.
Hayır. Sale yerine koydum onu.
Alicim.
Ha. Kanka o sale'i kaldırır mısın bir şekilde?
Kalkmıyor, boş ver Ali. Kalsın orada.
Ben onu kaldırmasını bilirim.
Kanka boku yedik ya.
Kalsın kanki orada kalsın. Al fiyatını arttıralım.
Arttır fiyatı arttır acilen. Zarardayız ta. Biri sıçmış buraya yine ya. Hocam evde de mi yere atıyorsunuz? Ağzına vuracağım. Oo. Hanımefendi pardon. Geçen sizle konuşmuştuk da Instagram'ınıza istek attım da geri takip atmamışsınız ya.
Fırın kardeşim fırın.
Pardon hanımefendi. Hanımefendi şey. Peki.
Bayan.
Bayan baksana bak. Kanka şu sale'i kaldır lütfen bir şekilde.
Kalkmıyor Ali. Boş ver kalsın kanki.
Her şeyi kaldırmayı biliyorsun ama.
Tabletten de her boka karışmasını biliyorsun ama.
Lan o tablet değil kanka, başka bir şey. Sale tableti o.
Save tableti kanki. Bir tane tablet var, tabletten koyabiliyorsun.
Gel bak göstereyim. Bok bir tane tablet var. Bak bakayım, al onu. Aptal beyin özürlü seni.
Geri zekalı seni. Defol git. Bir daha salak saçma şeylere koyma.
Bir de bana öğretiyor oyunu. Gidiyorum. Ben daha bulamayacaksın.
Defol git. Gözüm görmesin. Geri zekalı. Bunlar konserveler.
Hostes hanım, hostes hanım.
2, 4, 6 tane.
Kanka şu üst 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 üst.
Açmıyoruz dur.
Üst.
Bir dakika.
Şu. Tamam açacaksak şu üstü açalım, oradan müşteriye gideriz.
Tam öyle yapacağız zaten.
Bunun altındaki neye yarıyor?
O neymiş? Bakayım.
Kedi mamalarının altındaki bu telefon işareti.
Bir günde daha fazla müşteri geliyor.
Tamam oğlum bunu yapalım. Şu an bir şey açmamıza gerek yok. Direkt onu açsana.
Ah.
Tamam oğlum biz niye bunu yapmamışız ki? Aa üstlerine gelince yazıyormuş lan ne yaptı. Attract more tamam customers per day diyor.
İngilizce de fena.
Değil mi?
510
Kanka. Cat food please.
aldım. Koy hepsini.
Peace big. Ay şu çok az kalmış kanka. Soda pack, soda pack, soda pack.
Aldım Ali aldım.
Acil. Ha. Dın Dırırım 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 dırırım. Yanlış. Şu. Kanka o siteyi de ben kaldırmam lazım bir şekilde, çok şey oldum şu an, sinir oldum. Ya da indirim ayağına pahalıya mı satsak da?
Öyle yaptım zaten.
Harbi mi?
Hı hı.
Daha pahalıya koy bence.
Ali bir şey diyeceğim.
Hı.
Kanka %5'lik indirim koymuşsun zaten. 1.23'e satıyorsun. Dur o zaman şöyle yapmamız lazım.
Kanka zaten %5'liği denedim biliyor musun? Arttırabiliyor muyuz diye sonra yanlışlıkla E'ye bastım. Sonra da geri şey yapamadım. Çıkartamadım.
Kanki tuzu çok pahalı herifler şimdi.
Kendimi çok mahcup hissettim.
Tuzu şöyle yapacağız biz. Koyduk mu her şeyi?
Daha
Söyle.
ne yapıyorsun?
İyi sen.
Her şeyi koymamışız.
Şu içeride konulacak var mı daha? Meyveli yoğurt.
Köpek mamalarını koydun mu? Köpek mamalarını koy.
Kaç tane var? İki tane var. Tövbe estağfurullah.
Diğerini çöpe attım, merak etme.
Bitmişti inşallah.
Bitmişti bitmişti.
Okey.
Aa, iyi para kazanıyoruz ha.
Yani
Lay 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 lay.
illa ki yeni ürünler açmamız gerekiyor ama.
Bir su içip geliyorum.
Tamamdır.
Kanka açmayak şu an.
Şu an açacağız demedim zaten. Açmamız gerekiyor dedim.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hızlı gelin. Şuna bak, gene her şeyimiz bitmiş.
Kuzi kuzi tanem. Kuzi puzi çiyapo tanem. Bir şey yok daha. Bir şeye çok pahalı mı dedi bilmiyorum. Bir şey yok dedi biri.
Yerleştirmeme yardım etsene.
Lan bir şey mi aldın?
Evet.
Yeni ürünler mi? Yok değil.
Yok oğlum, yeni ürün almaya gücümüz yetmiyor.
Kanka bence bazı şeylerden kısmamız lazım.
Ne gibi?
Mesela Şaziye'yi kovmamız lazım.
Hayır.
Vallahi ben yaparım bak kasiyerliği.
Hayır. Şaziye kalacak.
Blok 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 blok. Evet hemen hanımefendi lütfen acele eder misiniz?
Anons geç bakayım, marketimiz 10 dakika kapanıyor. <laughs>
Dur. Arka odaya geçeyim.
2 dakika, 2 dakika. Çabuk. Anons yap, anons.
Ses. Sayın müşterilerimiz, marketimiz 2 dakikaya kapanacaktır. Lütfen acele ederseniz seviniriz. İyi günler dilerim, iyi akşamlar.
Aferin.
Bu ne? Emilio Small artı %20 faster. Daha hızlı. %20 daha hızlı kanka diyor. Bence bundan da alalım.
Yok. O işe yaramaz şu anda.
Niye?
Dur. Yeni ürün açmamız lazım.
Niye işe yaramaz? Niye açmamız lazım? Oğlum paramız mı var? Çapulsuz parasız ağzımız ekmek alacak paramız yok. Ağzımız soğan kokuyor artık. Sen hala bize yeni ürün almamız lazım diyor.
Kes sesini.
Bak kredi kartı da olayını alalım. Checkout faster.
O da olmaz.
Daha hızlı kredi kartı. Niye?
Hmm, pahalıdır.
Margarin, zeytinyağı, baharat, şu ucuz. Şunu açtık.
O zeytinyağı pahalıdır kanka, alma.
Üzgünüm.
Bize Çamalık Otomotiv sponsor olması lazım.
<laughs>
100 milyar şey lazım bağış. Ne geldi şimdi bizim markete? Onu ne avradını. Kanka mekan kur alıyor. Oha ta.
Ne oldu?
Sadece şunu alıyorum ve bak sadece şunu alıyorum, yapacağımız kârı kes.
Ya Ali. Ali, Ali, Ali salak mısın Ali?
Sakin ol.
Of, of kanki, of. Sen mümkünse bir şey alma.
Aa şurada.